Arkadaşlar selam. Nasılsınız, iyi misiniz? Selam aleyküm. Aleyküm selam Atom the Challenger. Toro Seruto aleyküm selam. Zeta Last aleyküm selam. Editçiler Birliği aleyküm selam. Selam, takıma geleyim mi? Dostum şimdi şey, kazeyi açmama bir dokuz yüz kredi falan kaldı. Bu yayında kazeyi açacağım. Yani ustalık yolundan açacağım. Ustalıklardan bayağı kredi var çünkü. Bayağı gelecek krediler var. Bugün bunların ustalıklarını bronz üç yapıp alacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle yapmayı düşünüyorum. Tek hesaplaşmada oynamayacağım. Sizinle oynayacağım. Üçlü hesaplaşmada oynayacağım dostlar. O yüzden iki kişi alacağım yanıma. Takım oluşturacağım. Çark yapar mısın bir daha? Kazeyi açınca yaparız. Kaze açma yayını bu şimdi. Kazeyi açınca belki. Şimdi hemen takım oluşturalım. Arkadaşlar kodla gelebilirsiniz. İki kişi geliyor. İki kişi gelecek. Arkadaşlar odaya katılabilirsiniz.
Tamam, iki kişiyle odamız dolmuş. Şu arkadaşa bakalım, on bir bin kupa. Burada otuz bir bin. Tamam, sıkıntı yok. İsteyen gelsin. Şimdi Finx'in ustalığını kasıyorum dostlar. Hemen bin beş yüz puan yapalım şunu. İki maç var zaten. İki maç kazanmamız lazım. E dostlar, oyuna geçelim hemen.
Singing King is ready to swing. Melodic Middle Age Mayhem.
Ben gelebilir miyim? Dostum şimdi e, şeyle, şeyle geleceksin. Takım koduyla ama hızlı gelmeye çalış. Bazı kişiler çok hızlı yazıyor. Takım koduyla alacağım bu arada. İstekle almayacağım. Ustalık kasacağım ve şu kazeyi açmayı açacağım. Az önce efsanevi efsanevi star hediyesi açtım. Açmam imkansız gibiydi. Bin, bin kredi çıktı. Allah'tan şey oldu. Beni arkadaş ekler misin? Yıldız Pınarbaşı. Şimdi kimseyi ekli. Şimdilik kimseyi, yani birkaç kişiyi ekliyorum da şimdilik şimdi ekleyemem yani. Daha sonra eklerim. Şu arkadaş şunu bir alalım. Öleceğim oğlum. Vuracağım, vurursa ölürüm bak. Abo. Kesin kaybettik. Kaybettik bile zaten. Şimdi bu arkadaşları atalım, başka kişileri alacağım. Dada Şakio geldi. E, kaç tane bir K karakterin var? yirmi iki tane var. En yüksek de şeyli bin iki yüze bin iki yüz dokuz herhalde. bin yüz doksan beş de olabilir.
Time to rally the troops.
Tamam.
I believe you got boned.
Bu üç, bu ikili de geldi. O halde başlayalım dostlar. Hemen. Ama biraz düşük kupalı seçin. Çünkü benim kupa beş yüz seksen bir. Dada Şakio sen de seç. beş yüz doksan dört Lili. Tamam, oynayalım hadi. Bugün bu kaze gelecek dostlar.
<laughs> مفيش شتيمة.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Niko Fefe. Kazede kaç kredi var şu an? dört bin altı yüz yetmiş beş. dokuz yüz kredi kaldı. Ama ustalıklarla şu an almaya çalışıyorum. Ustalık kasıyorum şu an. Helalsin. Güzel, Dyna iyi kestin. Öldüm öldüm. Dur lan, ölmedim. Uy çok iyi. Valla Mortis çok iyi oynuyor. S C K K C R yedi. Helalsin, tamam. İpo iki yüz kırk puan daha geldi, çok güzel. Bir şekilde. Lily gitti. Helal Mortis. Ben öleceğim, dur. Ay oyun kasmaya başladı. Tamam kestim ve İko'yu da kestik. Şu Piper'a keselim. Keseriz. Hadi. Hayır. Dur. Tamam çok iyi. Çok iyi. Piper'ı aldık. Bunu da rahat alırsın Mortis. Alırsın. Lan ben gittim neyse. Senin yirmi iki yükün var. Edgar'ı da çok rahat kesersin. Oğlum her dakika biri doğuyor. Ve çok güzel bir şekilde birinci olduk. iki yüz kırk puan daha geldi dostlar. Şimdi başka iki, yeni iki arkadaş daha alalım. Kral ben seni diğer yayında bekliyorum. Tamam. Odegaard adlı arkadaşımız da geldi.
Çift hesaplaşma açalım. Çift hesaplaşma daha hızlı bitiyor hem. Dostum hazır ver hemen. Başlayalım. Çünkü üçlü hesaplaşma çok uzun sürüyor dostlarım. O yüzden hızlı yapmak için ona o öyle açtım. Yani sıkıntı yok. Yaparız.
Life is a box of brawlers.
Şunu da kır. Tamam. Güzel. doksan K'yım kulübe gelebil geleyim mi? Kanka valla ben alım şu an yapamıyorum çünkü dört tane kişi kulübe alım yapabiliyor ama ben alamıyorum. Ben aralarında değilim. O yüzden kusura bakma.
I got boxed in.
Hemen şuradan sıyırıp kaçalım. Melek yalancı daha yeni başka birinde yüz K'yım dedi. Emin misin? Dostum. Sıkıntı yok. Trex arabada Davut Bakan A P K sürüm. Sen niye bütün şehirleri yazıyorsun? Çete lütfen garip garip şeyler yazma. Engellemek zorunda kalacağım. Trex araba Davut Davut Bakan sen engellendin maalesef. Boş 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 şeyler yazma.
Öldürdün, helal. Valla kanka bugün çark yapam, bu, bu yayında çark yapamam. Bu yayın biraz kısa sürecek. Çünkü işim var. Tamam, kestim. Kimseyi eklemiyorum şu an dostum. Tamam. Finx'in yüz kredisini almış bulunmaktayız. İkinciyiz. Uy, iyi fake attık. Neyse, güzel güzel. Evet dostum, bu yayında tek B S oynayacağım. Şimdi tamam. yüz otuz iki elmas. Yani bütün bütün kredilere gerek yok ama elmasla açarım geri kalanı. Dostlar, yayını kapatmam gerekiyor. Acil bir işim çıktı. Akşam yine açarım. Bu bugünlük bu kadar.